Merhaba, iş arama sürecindeyseniz veya kariyerinize yeni bir yön vermek istiyorsanız İŞKUR sizin için önemli bir kaynak. Bugün size İŞKUR üzerinden nasıl özgeçmiş oluşturabileceğinizi ve iş ilanlarına nasıl başvurabileceğinizi adım adım anlatacağım. İlk olarak iskur nokta gov nokta tr adresine giriyoruz. Sağ üst köşeden e, internet şubesi seçeneğine tıklayarak iş arayan girişi yapmanız gerekiyor. Eğer daha önce üyelik oluşturmadıysanız üye ol kısmından kaydınızı kolayca tamamlayabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra sol menüde Özel işi, özgeçmiş bilgilerim bölümüne girin. Burada sizden kişisel bilgileriniz, eğitim durumunuz, iş deneyimleriniz, becerileriniz ve sertifikalar gibi bilgileri doldurmanız istenir. Eksiksiz bir özgeçmiş, sistemin size uygun işleri daha doğru şekilde önermesini sağlar. Özgeçmişinizi tamamladıktan sonra iş ilanları sekmesine geçin. Burada şehir, sektör, pozisyon, eğitim durumu gibi filtrelerle arama yapabilirsiniz. Size uygun ilanı bulduğunuzda detaylarını inceleyip başvuru butonuna tıklayarak başvurunuzu yapabilirsiniz. İŞKUR sadece ilanları listelemekle kalmaz. Aynı zamanda meslek danışmanlığı, işbaşı eğitim programları beklentisi ve meslek edindirme kursları gibi hizmetler de sunar. Bu desteklerden faydalanmak için bağlı olduğunuz İŞKUR şubesine gidebilir veya danışmanınızla iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca İŞKUR'un mobil uygulamasını indirerek işlemlerinizi cep telefonunuzdan da kolayca takip edebilirsiniz. İster yeni mezun olun, ister uzun süredir iş arıyor olun ya da sadece kariyer değişikliği düşünün. İŞKUR size yol gösterecek pek çok kaynağa sahip.